Ee, arkadaşlar merhaba, ben Çınar ve bugün Shadow Fight iki çekiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar e, videoya like atıp e, kanala abone olmayı unutmayın. E, şimdi oyun açılıyor. Birkaç el oynayacağız. Ben önceden e, oynamıştım. Aslında bu video ikinci çekiyor. Çünkü teknik bir hatadan dolayı video kaydedilmedi. O yüzden ikinci kez çekiyorum. Hmm. Sadece gelin şöyle turnuvayı oynayalım. <clears throat> Vulture. Bunda ölmüştüm. Şimdi başlıyor. Allah dövüyor bizi. Bu arada oyunu indirmenizi tavsiye ederim. P C versiyonu var mı yok mu bilmiyorum ama sanırım yok. Ama sanırım diyorum. Belki olabilir. Yani belli uygulama. Ve ölüyorum lan. Ölmedim. Ama öldü öleceğim. Ölmedim lan. Direkt. Oha. <laughs> Aldım lan. Oğlum çok sıkıntılıydı. Git. Aha. Güzel. Şöyle köşeye sıkıştırdık. Lan bana bak bana vuruyor. Döv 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 döv. Oğlum full tekme atıyoruz adama. Burada kafayı vurdu da Allah. Bu kafayı vuruyor neyse. Havada vurdum onu. Uf. Uf, çok sıkıntı lan. Allah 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 öleceğiz lan. Dur dur vurdum. İnşallah ölmeyiz. Oha, silahları gitti lan. O silah yok cidden. Oğlum silaha gitti. Tamam artık daha az vuracak. Vurmalardan. Daha tamam tamam. Bu silaha gitti adam. Daha biz öldük. Acaba hep böyle silahsız mı kalacak? Yok. Aldı silahı tekrar.
<clears throat> Ulan oğlum adam ben yuvarlanırken vuruyor yuh. Daha doğrusu işte bot. Bu arada ayırt edemiyor karakteri. Biraz zor oluyor. Uuu bak fazla vurdu. Oha tekrar yaptık lan. İki defa arda arda. Oo. Kafaya bir vurduk. Kritik ha kritik hasar yedi. Kafaya vurunca kritik hasar yeniliyor. Tamam kafaya. Ya da öldü ki. Bu arada bir ara benim silahım çıkmıştı. Tabii silahım çıktığında ölmüştüm yani. Anlamı kalmamıştı. Dokuzuncu etaptayız. Arkadaşlar Iron geldi. Bir yer savaşmıştım diye hatırlıyorum. Aynen aynen. <clears throat> Oo. Evet savaşmıştım. Tekrar yeneceğim. Hayır. Dövüyoruz oğlum. Iron çok kolay. Bir de birinci etapta maymun diye biriyle savaşıyorduk, çok kolaydı. Ne silah vardı, ne zırhı, ne de kaskı vardı. Bu arada Iron güçlenmiş. Bu arada Iron da bize fena vurmuyor. O yukarıdan tekme. Oo. Hop vuramaz ki. Kılıç çok oz abi. Da kılıç da değil. Ama bence kılıçtan daha iyi. Agresif açıldı. <clears throat> Agresif hmm, tamam. Savaşlarda başarı açıyoruz ama bir işe yaramıyor yani. Döv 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 döv. Iron kolay. Bayağı kolay. Bayağı kolay değil işte, bayağı kolay. Neyse işte kolay bayağı. Ama o kadar da kolay değil. O da bizi dövüyor ama biz onu daha fena dövüyoruz. Oha oha oğlum ne yapıyorsun? Iron bir anda kafayı yedi. Oğlum yüzü duyuru kafayı yedi lan sana. Aha kaçırdı ki. Oo. Döv döv. Alacak gibiyiz ama gibiyiz diyorum. Çünkü bayağı oğlum güçlendi lan adam.
Allah. Haydi. Haydi alacağız. Abi son bir. Abi son biraz. Kılıcı sok son defa. Son. Abi arkadaşlar son bir defa. Oh, oğlum ölecektik lan ayrı. Güçsüz dedik, adam güçleniyor. Böyle oynanda birinci roundda çok güçsüz ama ikinci roundda güçlenmişti. Ama yendik. Lan lan imkansız geldi. Biz imkansız dinlemeyiz oğlum. Bir dakika, benim bu ben bir hata yaşıyorum. Şunu niyeyse alamıyorum. dokuz yüz ellim yok lan. Savaş alalım. Bu ne? Kadife. Bir dakika lan. Ha, kadife gelmişti. Kadife ne? <laughs> Aynı silahlar. Kadife kolay lan. Nasıl? Kolay. Oğlum bu imkansız dedi ama yani. İmkansız değil. Kolay imkansız. Ama neyse. Daha fenaları da çıkmıştı. Oğlum gram vuramadım lan ha. Tamam. İyiyiz gibi. Yani sanırım. Uf. Ne yaptın lan? Oğlum bu ikinci elde bize daha fena be. Hayır, düşmana güçleniyor, biz güçlenmiyoruz. Tamam tamam vurduk. Ama e, canan Uf, döv döv döv. Full tekme atıyorum belki ondan mı? Lan sen oğlum o ne biçim şey lan? Aa vardı döv. Of. Abi ne biçim şey yaptın lan? Çok fena hasar yedik. Hani imkansızdı, ben bunu dövebiliyorum bir kere. Yok oğlum ikinci elde daha kolaylaştı sanırım. Yok lan ben adam. Ama daha iyi dövdük şu an. Ama öleceğiz sanırım. Öldük. İmkansızmış cidden. Oğlum ben bir zırhı cidden bir şey yapmalıyım lan. Geliştirmeliyim. Yani düşünüyorum inşallah geliştirebiliriz. Dur. Niye alamıyoruz? Bir dakika.
Neyse, olmaz ki. Bir geliştirsem. Direkt mesela bir yükseltelim. Bir elmas verelim. Tamam. Aldık şu an. Ilgın ne lan? Böyle olsun. Kilitlenmiş. Ha, enerjimiz bitmiş. Evet arkadaşlar, bence bu o kadar yeter. Ee, <clears throat> neyse e, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.